Geçen sene kurban yerinde şurada bir padok 3 günlüğüne 2100 lirayken bu sene belediyemiz tarafından 12.500 lira olarak açıklanmıştır. %600 fiyat zammı yemiştir. Yani burada 3 gün üretici gelip hayvanı satıyor. Bir hayvanı burada satmak için 2 yıl, 3 yıl emeğini çekiyor. 3 gün şurada hayvanı satacak, bir yıllık geçimini sağlayacak. %600 fiyat zammı çok fazladır. Kendisi belediye başkanımızla görüştük. Kendilerinin bir maliyetin olduğunu, bu maliyette bu fiyatın altına yapamayacağını söyledi. Biz de kendilerine buranın bir sosyal hizmet olduğunu, vatandaşın rahatça kurban almak için geleceğini, üreticinin hayvanı satmak için geleceği yerden sosyal amaçlı bir yer olduğunu söyledik. Üreticilerimize bu fiyatın fazla geldiğini söyledik. Kaldı ki burada maliyet hesabı yapıyor ya başkanımız. Burada çalışan personel Kurban Bayramı'nda ekstradan işe alınmıyor. Belediyede oturan geliyor burada oturuyor. Şurada çalışan burada çalışıyor. Belediye ekstra bir maliyeti yok. Burada belediye başkanımız kaptırıyor konu. Bizler çobanlar olarak belediye başkanımızdan 3 günlük bir hizmet istiyoruz. Bu çok mu bizim için? Çok mu arkadaşlar? 3 gün, 3 gün Allah'ın 3 günü. Pazar evet 10 gün açık ama burada 3 gün kalabalık oluyor. Burası bir hizmet yeridir. Biz çobanlar olarak kimse bizi hor göremez, zorlama, dayatma yapamaz. Bizler büyük bir aileyiz. Bugünün yarınları da var. Bizler çobanlar olarak mutlaka bu fiyatın düzeltilmesini talep ediyoruz.
Bravo başkan!
Bir haksızlık var. Burada üreticimiz var. Gelmeyen yüzlerce üreticimiz var. Lütfen başkanım bu fiyatları düşürün. Biz bu fiyatları kabul edemeyiz. Bu sene 2100 lira olan bir kontra fiyatı 12.500 lira oldu bu sene. %600 zam geldi. Bu görülmemiş bir şey.
Sayın Başkanım, burada herkes var. Sığır padoklarında 4 tane hayvan bağlı. Giriş 100 lira. Öyle bağlayalım biz daha iyi.
Aynen.
400 lira.
Aynen.
7 gün kalsa 2800 lira.
Aynen. Tamam.
12,5 lira niye vereceğiz?
Aynen.
Biz bu parayı bedava kazanmıyoruz. Çok zor şartlarda kazanıyoruz yani.
Şimdi ben biraz bu konuda uğraştık. AK Parti meclise önerge verdi. Mecliste görüşüldü. Başkanın meclis konuşmasını da izledim. Diyor ki 30 tane hayvan getirirse her gün diyor. 10 gün gelse diyor hayvan başı 30 lira 40 lira istiyor. Yanlış. Bu adamın 30 tane hayvanı var. 30 tane hayvanı her gün getiriyor buraya. Ama bir tane satıyor ama iki tane satıyor. Yazık günah.
Hiç satmadan gidiyor.
Hiç satmadan da gidiyor. Ve bir şey söyleyeyim mi? Bir senedir burada bir tane iyileştirme yapılmadı. Şurada insanlar hayvan satmaya geliyor, ayakta dikiliyor. Beton bidonların üstüne oturuyorlar. Teneke bidonların üstüne oturuyorlar. Yazık günah. Yani burada biz başkanımızdan hizmet istiyoruz. Başkanımızdan burayı ticarethane olarak görmesin. Yılın 3 günü çobanlar hizmet istiyor başkanım senden. Hepsi bu ya. Bu mu çok bize yani? Yazık günah. Düzeltilsin bunlar.
Başka hiçbir şey değil.
Belediyeler ticarethane değildir.
Ya başkanım
Başkanımıza dile getirdik. Maliyet hesabı yapıyor.
Üreticiler hizmet
bu zamana kadar kendi kendine
Biz hizmet bekliyoruz. Biz hizmet bekliyoruz. Biz hizmet bekliyoruz. Bak dayım elin asırlı. Bu adam bu hayvanı burada satmak için 2 yıl dağlarda gezdi. Yapmayın etmeyin. 3 günlük çobanlar hizmet çok görmeyin. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Bravo!
12,5 lira.
Tek taraflı düşünmemek lazım. Üreticisi 20 mal olan da var. 30 malı, 20 tane adamın koyunu var. Bunun 10 tanesi, 11 tanesi satıyorum, 9 tanesi erkek oldu. Erkeğini satacak zaten. O adam 12,5 lira verdiği zaman zaten büyük bir zarar çeker. Bunun yemi var, maliyeti var, iğne ilacı var. Bunları düşünmesi lazım. 12,5 lira büyük para. Ufak üretici için büyük para ama büyük üretici için küçük para.
Büyük üretici zaten bizim pazarımız Yani bizim pazarımız büyük üretici olmaz.
Pazarımıza gelmiyor zaten. Evinde satıyor.
İşte 15-20 lira kuzu getiren insanlar.
Evet, bu belediye başkanı geldi geldi sularımız akmıyor. Çekin o sularda bak tıpa taktılar. Kör topa taktılar. Elini ayağımızı yıkacak suyumuz yok. Tuvalet iki tane, kuyruk 30 tane. Hizmet gelmiyor. Paraya geldiği zaman 12,5 lira. O da gücümüze gidiyor. Sen bir hizmet yap buraya da iste. Arkadaş ben bunları yaptım. Maliyeti var bunun de. Bu kadar bu kadar maliyeti var. Bu yerler 12,5 alacak. Tamam eyvallah diyelim biz de.
Şimdi burada kesimhanemiz var. Biz yapın demiyoruz. Vatandaş hepsi de duyuyor burada. Evet, evet. Bir tane hayvan alıyor kucağına. Ben bunu nerede keserim? Geliyorlar bana sen kesiyorsun. Bir benden olmuyor Kütahya. Şimdi haftada bir gün.
Öyle hizmet hizmet, hizmet, hizmet.
Bu kesimhane kapalı oluyor. Ben kucağıma alıyorum. Bağda bahçede kesiyorum. Bundan eğer belediyemiz, vatandaşımız gurur duyuyorsa bunun icreni var. Enfeksiyonu var.
Bizim Kütahya'nın masrafı var değil mi?
Biz bu kadar mı küçük adamız?
Öyle diyor.
Şimdi arkadaşım, yapılan yer 12.500 lira bir zam yapılmış. Bugüne kadar görülmemiş bir şey. Bugünkü belediye reisinin bunun kazanmasındaki para aracıysa başka yerde arasın. Bu halkın parasına mümkün değil göz dikmesin. Bir malı 1 milyara koyacaksın. 1 milyara bu mal para kazanır mı? Zaten 700 bin liraya torbayı alıyor. Yem torbasını.
Yani burada üreticilerimizin dediği burada 3 gün belediyeden bir hizmet bekliyor.
Olmuş bak. Bunun için başkan burada yanlış bir şeyin üstünde oynuyor. Başkan para arıyorsa başka yerlerde arasın. Belediyenin parasıyla arasın. Çıkıyor yani.
Yağmur yağıyor dışarıda, açık böyle.
Her taraf açık burada. Ya yazık yani, yazık. Kapıdan girişte 50 bin lira araba parası alıyor. 50 bin lira. 5 bin liraya çıkarmış giriş bir koyunun parasını ya. Kaç liraya giriyor bir? Zaten yoktan geliyor bu vatandaş buraya. Parası olsa buraya gelmez. Bu işler bu. Halka da günah, bize de günah.
Sonra kesimhaneye bak. Hiçbir musluğu yok.
Gitsin baksın oraya. Yani oturmakla belediye başkanı olmaz canım. Yani biz ona oy verdiysek bunu şey mi ettik yani, günah mı oldu yani? Arkadaşlar kusura bakmayın.
Elektriği yok, suyu yok, ahırı yok.
Hayır gerçekten buna geri kısılmanıza gerek yok.
Yani.